Şimdi Amerika'da durum bu şekilde ama bir de Orta Doğu'ya dönmekte fayda var. Çünkü e, Suriyeli muhalifler bir ilerleyiş, Halep kent merkezine kadar ilerleyiş sergilediler. Çatışmalar devam ediyor. E, onlarca rejim askeri, Esad yanlısı asker öldürüldü. iki yüzü geçmiş durumda sayıları. iki bin yirmiden bu yana aslında baktığınızda o İdlib'den anlaşmadan sonra yapılan anlaşmadan sonra en büyük saldırı olarak değerlendiriliyor. Yani dört yıl olmuş. Süreç nereye evrilecek? Profesör Doktor Ali Tekin, uluslararası ilişkiler uzmanı bizlerle birlikte. Hoş geldiniz.
Hoş buldum Serap Hanım. İyi yayınlar.
Ee, Sayın Tekin, dört yıl sonra ilk büyük saldırı gerçekleşti. Bir saat kadar önce kent merkezine girdi muhalifler baktığımızda. Aslında Suriye'de çok uzun zamandır haber gelmiyor gibi görünse de baktığımızda süreç biraz daha hareketlendi gibi duruyor. Neler söyleyeceksiniz?
Evet, bu belli ki Orta Doğu'daki değişen dengeler Suriye'yi de eninde sonunda etkileyecekti ve etkilemeye de başladı. Malum olduğu üzere bu İsrail'le İran ve İran'ın e, vekilleri arasında olan e, savaşlar e, belli bir noktaya geldi. E, ve burada görüyoruz ki İran'ın e, etkisi bölgede azaldı. Aynı zamanda İran'ın vekilleri olarak e, Hizbullah ve Hamas da önemli ölçüde güç kaybetti. Özellikle tabii e, Suriye'de Hizbullah'ın e, durumu önemli. Hizbullah e, bir süredir e, İsrail'le olan savaş e, sebebiyle Lübnan'a e, çekilmişti. Dolayısıyla Suriye'de bir e, boşluk da oluşmuştu. E, ve e, bu boşluk e, giderek de e, büyüyen bir boşluktu. Çünkü bir taraftan İran'da e, giderek e, moral bozukluğu var ve Amerika ile daha büyük bir e, kavganın içine girmek istemiyor. İsrail'le daha büyük bir çatışmanın içine girmek istemiyor. Dolayısıyla biraz geri duruyor. Diğer taraftan Hamas e, büyük ölçüde güç kaybetti malum e, Gazze'de. E, dolayısıyla e, diğer taraftan tabii onu da unutmadan söylemek lazım. Suriye'nin en önemli destekçisi e, bir taraftan İran'da ondan bahsettik ama diğer taraftan da Rusya. E, Rusya'da malum olduğu üzere kendisi Ukrayna e, savaş tiyatrosunda e, önemli bir e, savaşın içinde. Dolayısıyla Rusya'da eskiden olduğu kadar Suriye rejimini destekleyebilecek durumda e, ve konsantrasyonda değil. Dolayısıyla baktığımız zaman aslında Esad rejiminin e, yanında olan, ona destek veren bütün aktörlerin bir e, dağılma, konsantrasyon bozukluğu yaşama dönemi içine girdiğini görüyoruz. Elbette bunu gören muhalifler de H T Ş olsun, Özgür Suriye Ordusu olsun, genellikle bu gruplar İdlib civarında konuşlanmıştı. Bu gruplar da herhalde bu fırsattan yararlanarak doğan boşluğu doldurmaya çalışıyorlar.
E, Esad e, buna nasıl bir cevap verecek onu göreceğiz. Ama aslında bir faktör daha vardı. Bu İsrail'in özellikle Suriye'ye zaman zaman saldırmasından dolayı Esad e, rejiminin e, güçleri de İsrail'den gelebilecek tehlikelere karşı bir pozisyon almış durumdaydı. Bu da yine İsrail, e, özür dilerim, Suriye'nin Halep bölgesiyle olan ilgili olan konsantrasyonunu e, bozmuş gözüküyor. Dolayısıyla e, burada e, muhalifler bir fırsat yakalamış gibi gözüküyorlar. Ama bu fırsat ne kadar büyük bir fırsat, e, nereye kadar bunu bir kazanıma dönüştürebilirler? Onu söylemek için henüz erken. Çünkü muhtemelen Suriye ordusu Halep'e doğru yönelecektir. Muhtemelen Rus güçleri bir miktar yardım edecektir. Yine muhtemelen İran'da ilave güçlerle destek verebilir. Bütün bunları göreceğiz.
Kent merkezine kadar ilerlemeleri e, zayıfladığı anlamına gelir mi Suriye ordusunun, Esad güçlerinin?
Ama şunu gel.
Bunu böyle okumak mümkün mü?
Evet, bunu öyle okumak mümkün. Belli ki orada ciddi bir karşı koyuş yapabilecek durumda değiller. Ama tabii şunu tercih etmiş de olabilirler. Büyük bir kırsal alanı boşaltarak şehir merkezinde cevap vermeyi de planlamış olabilirler. Onu söylemek için belki biraz erken ama burada psikolojik üstünlük en azından belli ki muhaliflerin eline geçmiş bulunuyor. Şimdi şunu da hatırlamak lazım. Aslında Esad rejimini Amerika Birleşik Devletleri de istemiyor, pek çok Avrupa ülkesi de istemiyor ve Türkiye de malum istemiyor. Belki bunu geçmiş zamanda istemiyordu diye düşünmek lazım. Şimdi Esad rejiminin belki de kabul edilebilirliği bir miktar artmış olabilirdi son dönemde. Şimdi dolayısıyla bu ÖSO özellikle Türkiye'nin desteklediği bir grup ve aynı zamanda belli bir sürede Amerika Birleşik Devletleri de bu grubu desteklemişti. Şimdi acaba tabii ki şu an Amerika'da bir yönetimde değişiklik var. Böyle bir dönemde Amerikan hükümetinin bu konuda bir inisiyatif almış olduğunu pek zannetmiyorum. Ama burada dediğim gibi Türkiye'nin ve Amerika'nın zamanında desteklediği güçler Esad'a karşı adım atmış gözüküyorlar. Bu tabii Suriye ile Türkiye arasındaki bu gidip gelen nasıl diyelim uzaktan temas gibi karşılıklı olarak basın üzerinden ya da gizli servisler üzerinden yapılan pazarlıkları bir ölçüde etkileyebilir. Eğer Esad rejimi göründüğünden...
Bir pazarlık mı var Sayın Tekin? Çok özür dileyerek böldüm. Bir pazarlık mı var yoksa en son hafızamızda kalan Esad'ın e, topraklarımızdan çekilsin, ondan sonra biz Türkiye ile e, masaya otururuz gibi bir cümlesi vardı. Bundan sonra bir değişiklik var mı? Çünkü Cumhurbaşkanı Erdoğan sık sık Esad'la temas kurmak istediğini söylüyor.
Evet, yani bunu Esad bu pozisyonunu ortaya koyduğu ve hakikaten de özenle koruduğu dönemde Esad'ın herhangi bir güvenlik sıkıntısı yoktu. Yani her ne kadar İsrail'le bölgedeki bazı güçler arasında bir savaş varsa ve zaman zaman da İsrail Suriye'de de bir takım noktalara operasyon yapıyor olsa da Esad rejimi kendini güvende hissedebilecek durumdaydı ve Türkiye'nin görüşelim tekliflerine biraz da ağırdan alarak karşılık veriyordu. Hatta karşılık bile vermiyordu. Ama önümüzdeki dönemde tabii ki Esad rejiminin kendisini ne kadar güvende hissedeceği, ne tür yeni tehlikelerin ortaya çıktığını hesaplayacağı, bütün bunlar Türkiye'nin bu görüşme teklifine verdiği cevapta bir değişikliğe yol açabilir. Belki biraz daha ılımlı bir yaklaşım içine girebilir ama bunu bugünden söylemek için erken. Bu sadece bir olasılık olarak bence karşımızda.
Peki bir diğer yere geçeceğiz. Tabii savaş bitmiyor. Her tarafımız, kuzeyimiz, güneyimiz, her yerde bir devam eden savaş var. Ukrayna-Rusya, orada bir ilerleme oldu. Biden görevi devredecek Trump'a ama e, gider ayak bir bomba bıraktı ve uzun menzilli füzeleri kullanma yetkisi verdi Ukrayna'ya baktığımızda. Trump bambaşka bir yol haritası izleyecek gibi duruyor. Biraz daha Rusya ile yakınlaşacak gibi duruyor. Şimdi Putin'den bir açıklama var. Putin bir de nükleer iddiası var. Nükleer silah kullanabileceği, Ukrayna'nın böyle bir silah kullanabileceği iddiasına yönünde Putin'den yanıt geldi. Bütün güçlerimizi, tüm silahlarımızı kullanacağız dedi Putin. Neredeyse üç yıl olacak oradaki savaşta. Oradaki dengeler nasıl etkilenecek ve nükleer silah kullanır mı Putin?
Ben ihtimal vermiyorum. Yani Putin bu tür söylemleri zaman zaman kullanıyor. Son üç yıldır da kullana geldi ama genellikle bir kırmızı çizgi çizdiğini söylüyor ama bu kırmızı çizgi aşıldığı zaman buna nükleer bir karşılık vermiyor. Vermesi çok da mantıklı gözükmüyor ama bu tehdidi yapıyor. Çünkü Batı kamuoyunda bu tehditlerden çekinen, ürken kesimler var ve bu kesimler kendi hükümetlerine, devletlerine bu konuda fazla ileri gitmemeleri yönünde bir nevi kamuoyunda telkinde bulunuyor. Şimdi gerçekten Trump'ın başa gelmesiyle Amerika'da Ukrayna-Rusya savaşının nereye gideceği konusunda önümüzü biraz daha iyi görebileceğiz. Aslında şu an Biden'ın yapmış olduğu ve Ukrayna'nın elini güçlendiren hamle muhtemelen Trump'ın işine yaramış olabilir. Hatta ben belki de Biden'la Trump takımları arasında, danışmanları arasında bu konuda görüş alışverişi de olmuş olabilir. Çünkü bu adım aslında Trump'ın elini güçlendiren bir adım.
E, çünkü şöyle bir e, durum var. Trump malum yirmi dört saat içinde ben bu işi bitiririm dedi ama kimse yirmi dört saat içinde hiçbir şeyin hallolacağını düşünmüyor. Bu gerçekçi, e, ciddi bir e, argüman değil. E, şimdi e, şöyle önemli bir gelişme oldu son günlerde, sanıyorum çarşamba günü e, Trump Ukrayna-Rusya savaşı için bir e, özel e, arabulucu tayin etti. Bu Keith Kellogg, Kellogg isminde bir e, emekli e, general, e, seksen yaşında epeyce tecrübesi olan e, bir şahıs. Daha önce de e, Başkan Yardımcısı Pence e, altında e, bu bazı güvenlikle ilgili görevlerde bulunmuş. Yani birinci Trump döneminde. E, bu kişi bu konuda görevlendirildi. Şimdi bu kişinin nasıl düşündüğüne baktığımız zaman, çünkü onun da bir takım e, bir kitapta e, yazısı çıkmış, daha önce bir takım e, demeçler vermiş. Bu söylediklerine ve yazdıklarına baktığımız zaman nasıl bir mentaliteyle karşı karşıya olabileceğimiz Trump döneminde biraz kendini belli ediyor. Burada gördüğümüz şu, e, önce bu kişi e, yani Kellogg, e, General Kellogg e, biraz nasıl diyelim soğuk e, yaklaşmış e, Ukrayna'ya yapılan yardımlara. E, ama zaman zaman da e, mecburen Ukrayna'ya yardım edilebileceği noktasına da e, gelmiş. Diyor ki biz e, Ukrayna'ya verdiğimiz askeri yardımın şartı olarak Ukrayna'nın Rusya ile diplomasi masasına oturması şartını koyalım. E, tamam e, bu ama bu gerçekleştirilebilir bir şey mi, gerçekçi mi? E, pek de değil aslında. Yani günün sonunda Ukrayna ben masaya e, geliyorum deyince otomatik olarak Rusya'nın masaya geleceğini ve bir müzakere süreci sonucunda anlaşacağını öngörmek mümkün değil. Elbette Ukrayna diyebilir. Evet, ben masaya otururum, her zaman otururum e, diyebilir. Ama burada asıl mesele e, Rusya böyle bir müzakereye yanaşır mı? Yani Putin'den son günlerde e, gelen demeçler belki bu müzakerenin biraz daha mümkün olabilir olduğunu e, gösteriyor. Ama şunu da biliyoruz ki aslında e, Rusya'nın pozisyonu oldukça maksimalist ve çok değişmiş değil. Yani sadece bir toprak meselesi olarak Putin bu işi görmüyor. Daha çok kimliksel bir mesele. Yani Ukrayna'nın bir ülke olarak aslında olmadığını, Ukrayna diye bir, Ukraynalı diye bir halkın olmadığını, aslında hepsinin Rus ve Rusya'nın parçası olduğunu iddia ediyor. Yani bu açıdan bakıldığı zaman Ukrayna'nın tamamen ortadan kaldırılmasını ana hedef olarak e, almış bir anlayıştan bahsediyoruz. Ama elbette Putin'in de sıkıntıları var. Özellikle Rus ekonomisinin önümüzdeki yıl e, gerçekten çok zor bir darboğazdan geçeceği yönünde e, bilgiler var. Her ne kadar Ukrayna'nın asker sayısı konusunda büyük sıkıntıları varsa Rusya'da da aslında büyük sıkıntılar var. Öyle ki Kuzey Kore'den e, on binlerce askeri Rus topraklarına getirmek durumunda kaldılar. Yani Rusya'nın eli evet Ukrayna'ya göre biraz daha güçlü olabilir ama aslında Rusya'nın belli etmeye çalıştığı kadar da güçlü değil. Yani Rusya'nın da masaya oturmak için bir takım sebepleri olabilir. Ama sorun şu, varsayalım ki Ukrayna toprak karşılığında bir barış anlaşmasına razı oldu. Yani şu an Rusya'nın işgal altında tuttuğu toprakları Ukrayna dedi ki bu, bu sınırlarda kalalım, donduralım. Hiçbir zaman Ukrayna bu toprakların artık Rus toprağı olduğunu kabul etmez. Böyle bir istek zaten dünya kamuoyundan da gelmiyor. Çünkü bu Birleşmiş Milletler'in kurallarına oldukça aykırı. Ama bu toprakların geri, daha doğrusu bu toprakların statüsünü geleceğe bırakarak buradan bir ateşkes ve sonrasında belki barış çıkarma ümidi var. Şimdi böyle bir durumda ama şunu Batı güvenlik uzmanları ve Ukrayna doğal olarak söylüyor. Diyelim ki ateşkes oldu ama iki yıl sonra mesela Putin'in tekrar Ukrayna'ya saldırmayacağını nasıl garanti edebiliriz? Bunun için de Ukrayna'nın üzerinde durduğu en önemli şey Ukrayna'nın varlığının, güvenliğinin garanti altına alınması. Yani bir garanti anlaşması yapılması. Bu anlaşmanın NATO bağlamında yapılmasını, NATO güvenlik şemsiyesi altında olmasını Ukrayna arzu ediyor. Elbette NATO'ya üyeliği ister ama bunun olmayacağını görürse eğer e, ya da NATO'nun önde gelen ülkeleriyle, örneğin Amerika, İngiltere, hatta Türkiye'nin de adı geçiyor e, bu tür senaryolarda. E, bu ülkelerin e, Ukrayna'nın e, bundan sonraki güvenliğine kefil olmasını, daha doğrusu e, anlaşma imzalamasını ve Rusya'ya karşı kefil olmasını e, arzu ediyorlar.
Evet.
Bu kolay bir şey değil. Yani Rusya'nın bunu kabul etmesi de pek kolay gözükmüyor. Hatta böyle bir durumda Rusya-Ukrayna sınırında belli bir hat oluşturulması, bir askerden arındırılmış, daha doğrusu iki taraftan arındırılmış ama NATO ya da Birleşmiş Milletler kontrolünde bir gücün oraya yerleşmesi, tampon bölgede bulunması senaryosu var. Bu da kolay bir şey değil. Çünkü Ukrayna ile Rusya arasındaki sınır çok uzun ve bu çok büyük bir e, maliyet getirecektir. Çok e, sayıda asker gerekecektir. E, ve bütün bu e, bunları sağlamak, özellikle hiçbir ülke kendi askerini aslında böyle bir tampon bölgeye e, kolayca e, sevk etmek de istemez. Kamuoylarında elbette baskısı var.
Evet.
Dolayısıyla bütün bu senaryolar kolay değil. Ama benim anladığım şu, istemeyerek de olsa bugün görünenin e, biraz dışında muhtemelen e, Trump yönetimi, hani İngilizce'de escalate to de-escalate, yani önce bir tırmandıralım, sonra bu tırmandırmanın sonunda Rusya bu savaşın maliyetinin, kendisine olan maliyetinin giderek yükseldiğini görsün ve masaya otursun ve daha makul bir pozisyonu kabul etsin e, şeklinde bir fikir olabilir. Şimdi Trump'ın zaten sloganı e, güçlü olarak barışı sağlamak e, diye bir tabiri var Trump'ın. Trump bunu sık sık dile getiriyor ve bu e, kişi de yeni göreve getirilen General Kellogg da e, aynı sözleri ediyor. Kendisi Trump'a yakın bir düşünce kuruluşunda e, çalışmış. Yani aynı görüşlere sahip gibi gözüküyor.
Evet.
Dolayısıyla Ukrayna'da artık e, şunu söyleyebiliriz. E, daha bu e, çok şeyler olacaktır. Trump'ın e, yirmi Ocak'ta iktidara gelmesiyle kısa süre içinde ben bu politikaların e, kolayca değişeceğini düşünmüyorum. Hatta bir olasılık savaşın şiddeti artabilir. Bu durumda da Biden'ın Ukrayna'ya verdiği izin, yani Amerikan füzelerinin e, Rusya içlerine kadar e, kullanılabilmesi e, politikası belki e, daha ileri bile götürülebilir. E, bunu e, dikkate almak gerekiyor. Ama bütün dünya, e, özellikle Avrupa ülkeleri ama tabii ki doğal olarak özellikle Ukrayna, e, Trump'ın nasıl bir politika izleyeceği konusunda e, meraklı bir bekleyişin içine girdiler.
Peki Profesör Doktor Ali Tekin, çok teşekkür ederiz değerlendirmeleriniz için.
Ben teşekkür ederim.
Devam edelim şimdi, sınırlardan bahsettik, sınırlarımızdan bahsettik ya. Ticaret Bakanlığı'ndan bir haber var. Sınır kapılarında yeni gümrük sistemine geçti. Yeni sistem, tabii o sınırda bir yoğunluk var biliyorsunuz. Özellikle günlerce bekliyor kamyon, Türk şoförler, kamyonlar bekliyor tabii ki. Yeni sistem de sınırdaki yoğunluğu arttırdı maalesef. Gürcistan'daki Aktaş ve Sarp sınır kapısında Türk şoförler günlerdir Türkiye'ye girmeye çalışıyor.
Abi.